Doğa Dostları ve Gizemli Orman. Bir zamanlar, büyük ve yemyeşil bir ormanın derinliklerinde, her türlü hayvanın huzur içinde yaşadığı bir köy vardı. Bu köyde, insanlardan çok daha akıllı, neşeli ve yardımsever hayvanlar yaşıyordu. Her hayvan, doğanın bir parçası olarak birbirlerine yardım eder ve ormanın dengesini korurdu. Ormanın en küçük sakinlerinden biri olan Luna, minik bir tavşandı. Luna, diğer arkadaşlarıyla birlikte her gün ormanda eğlenceli oyunlar oynar, farklı hayvanlarla tanışır ve ormanın güzelliklerini keşfederdi. En yakın arkadaşları ise Panda Pırtık, Sincap Miko ve Kuzu Lila'ydı. Hep birlikte çok eğlenirlerdi. Bir sabah, ormanın derinliklerinde oyun oynarken, Luna çok garip bir şey fark etti. Toprağın altında bir ışık parlıyordu. Luna çok merak etti ve hemen arkadaşlarına koştu. Hadi gelin, bu ışık ne olabilir? Belki bir hazine bulmuşuzdur, dedi. Luna'nın çağrısına uyan arkadaşları hızla yanına geldiler. Panda Pırtık, hazine mi? Hadi bakalım, keşfetmek çok eğlenceli olur, dedi. Miko heyecanla, belki altın buluruz, diye ekledi. Lila ise, her ne bulursak, hep birlikte paylaşırız, değil mi, diye sordu. Birlikte ışığın kaynağını bulmak için ilerlemeye başladılar. Işığın nereden geldiğini bulmak zordu, çünkü ormanın içinde yapraklar ve büyük ağaçlar her şeyi gizliyordu. Bir süre sonra, ışığın kaynağına ulaştılar. Toprağın altındaki büyük bir taşın dibinde, yuvarlak, şeffaf bir taş parlıyordu. Luna dikkatle bu taşı çıkarmaya çalıştı ama taş çok ağırdı. Miko, sincapların hızlı ve güçlü pençeleriyle taşı hafifçe itmeye karar verdi. Hadi hep birlikte deneyelim, dedi. Hep birlikte çalışarak taşı biraz olsun hareket ettirmeyi başardılar. Taşın altından ise gizemli bir kapı açıldı. İçeriden gelen hafif bir esinti, içinde bir şeylerin olduğunu belli ediyordu. Luna cesurca kapıyı açtı ve içeri girdi. Arkadaşları da onu takip etti. Kapıdan içeri adım attıklarında, kendilerini tamamen farklı bir dünyada buldular. Burada ağaçlar altın renginde parlıyor, çiçekler rengarenk ve dev gibiydi. Havadar, parlak ve büyülü bir yerdi burası. Biraz şaşkın ama heyecanlı bir şekilde ilerlemeye başladılar. Birden, büyük bir gölge üzerlerine düştü. Gözlerini yukarıya kaldırdıklarında, karşılarında dev bir kartal gördüler. Kartal, hoş geldiniz, cesur dostlar, dedi. Benim adım Karabaş. Bu gizemli orman, yalnızca doğru kalbi ve cesareti olan hayvanlara açılır. Burası, doğanın en derin sırlarını barındıran bir yerdir. Burada tüm hayvanlar bir arada yaşar ve birbirlerine yardım eder. Luna, biz sadece oyun oynamaya geldik ama burada ne var, diye sordu.
Karabaş, bu orman, sizlerin doğru kararlar vererek doğayı korumanızı sağlamak için var. Burada her hayvan farklı bir görev alacak ve doğanın dengesini korumayı öğrenecek. Sadece birbirinize yardım ederek ormanın sırrını çözebilirsiniz, dedi. Böylece Luna ve arkadaşları ormanın derinliklerinde çok özel görevler üstlendiler. İlk olarak Pırtık, dev ağaçları korumayı öğrendi. Karabaş, ona ormanın en yüksek ağacına tırmanmayı ve ağacın dallarındaki meyveleri toplama görevini verdi. Pırtık, her dalı dikkatlice inceleyerek meyvelerin ne kadar değerli olduğunu öğrendi. Her meyve, ormanın sağlığı için önemli bir besindi. Miko, toprak altındaki canlıları incelemeyi öğrendi. Karabaş, ona yerin altındaki yolları keşfetmesini, kökleri ve toprağın altında yaşayan canlıları korumasını istedi. Miko, toprak altındaki yaşamın ne kadar önemli olduğunu anlamaya başladı. Kökler, ağaçların büyümesini sağlıyordu ve Miko, her kökü dikkatle koruyarak toprağın dengesini sağladı. Lila ise, çiçeklerin büyümesini sağlamak için görev aldı. Karabaş, ona çiçeklerin nasıl yetiştiğini, ne kadar suya ve güneşe ihtiyaç duyduklarını anlattı. Lila, her sabah çiçekleri sulayarak ve onları temizleyerek ormanın güzelliklerini korudu. Her gün, doğa ile uyum içinde yaşamayı öğreniyorlar, birbirlerine yardım ediyor ve ormanın dengesini korumak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Bir gün, ormanın içinde büyük bir fırtına çıktı. Ağaçlar sallanıyor, çiçekler yıkılıyordu. Ancak, Luna ve arkadaşları panik yapmadılar. Her biri görevini yerine getirerek, doğanın dengesini korumak için ellerinden geleni yaptılar. Pırtık, dev ağaçların güçlü köklerini yerinde tutmak için mücadele etti. Miko, toprak altındaki canlıların sığınabileceği yerler buldu. Lila ise çiçeklerin güvende olmasını sağladı. Her biri birlikte çalışarak fırtınayı atlattılar. En sonunda doğa sakinleşti. Karabaş onlara gururla baktı ve artık siz de gerçek doğa dostlarısınız, dedi. Sizler, doğanın en değerli parçalarısınız. Bu orman, her zaman sizin korumanızda olacak. O günden sonra, ormandaki hayvanlar hiç olmadığı kadar mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Luna ve arkadaşları, her sabah ormanda oynarken, doğanın ne kadar değerli olduğunu hatırlayıp, her zaman birbirlerine yardım ettiler. Ve orman, her zaman barış ve huzur içinde kaldı. Çünkü her hayvan, doğanın dengesini sağlamak için el birliğiyle çalışmayı öğrendi. Birlikte doğanın en güzel sırrını keşfetmişlerdi. Sevgi ve yardımlaşma, her şeyin temelidir. Abone olup like atmayı unutmayın.